Ya ne oldu arkadaş ya? Kovandan bir parmak bal aldım. Bu kadarcık bal için vız da vız vız, vız da vız vız. Allah Allah ya. Merhaba arkadaşlar. Benim gibi sakın bilmediğiniz kovanlara yaklaşmayın. Hele hele parmağınızı sakın içine sokmayın. Sonra arılar peşinizde vızılar dururlar. Bu arada kendimi tanıtmayı unuttum. Benim adım Zzz, Zzz. Arıların çıkardığı sese benziyor değil mi? Ne, se- ne tesadüf. Ne tesadüf. Arıların çıkardığı sese benziyor değil mi? Siz de adımı tekrar eder misiniz? Zzz, zzz. Çok güzel söylediniz. Şimdi de içinde Z harfi olan kelimeler söyleyelim. Hazırsanız ilk kelimemiz geliyor. Zil, zeytin, sözlük, tuz, kuzu, uzay. Evet arkadaşlar, siz de içinde Z harfi olan kelimeleri bulup söyleyin ve beni iyice öğrenin. Olamaz. Benim arı yine geliyor. Bu arı sanırım iğnesini benim üzerimde deneyecek. Kurtulamayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bir daha da arı vız vız vız, arı vız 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 şarkısını söylemeyeceğim işte. O kadar.